Ve Libya muhalifler bir yandan Kaddafi ve oğullarını arıyor, diğer yandan Kaddafi güçlerinin elindeki son kentlere girme hazırlığı yapıyor. Ama ne Kaddafi ne de devrik lidere bağlı güçler teslim ol çağrılarına kulak asıyor. Trablus'ta ise artık kontrol tamamen muhaliflerin elinde. Başkentte bulunan muhabirimiz Levent Öztürk, Kaddafi'nin yağmalanan karargahını, devrik liderin kaçtığı sanılan tünelleri ve kentin düşmesinden sonra tutukluların serbest bırakıldığı Ebu Salim hapishanesini görüntüledi. Levent Öztürk'ün haberi geliyor.
Libya'da başkent Trablus'un düşmesi de iç savaşı bitirmedi. Kaddafi'nin izini süren muhalif güçlerin yeni hedefleri, devrik liderin memleketi Sirte'nin de aralarında bulunduğu dört kent. Bu kentlerden ilki Beni Velid. Kent halen Kaddafi güçlerinin kontrolünde. Ancak kentin çevresi muhalif güçlerce kuşatılmış durumda. Ulusal Geçiş Konseyi bir süre önce kentteki Kaddafi güçlerine sivil kayıpların yaşanmaması için teslim olun çağrısı yapmıştı. Ancak bu çağrıya yanıt olumsuz oldu. Cephe hattından gelen son haberler muhaliflerin saldırı hazırlığında olduğu yönünde. Başkent Trablus'ta ise kontrol tamamen muhaliflerin elinde. Başkentteki TRT Türk ekibi geçen hafta Kaddafi'nin Babülaziziye'deki yağmalanan karargahını, devrik liderin kaçarken kullandığı sanılan tünelleri ve kentin düşmesinden sonra tutukluların serbest bırakıldığı Ebu Salim hapishanesini görüntüledi.
Bundan birkaç hafta önce buraya girmek hiç kimse için mümkün değildi. Çünkü burası Kaddafi'nin kalesiydi, Babülaziziye'ydi. Ama şimdi gördüğünüz gibi binlerce kişi arabalarıyla yaya olarak buraya giriyorlar. Burası adeta bir ziyaret merkezi haline geldi. Çünkü herkes Kaddafi'nin yaşadığı yeri görmek istiyor. Bakın işte tam karşımda her tarafı delik deşik edilmiş olan son model bir araba var. Bu arabanın özelliği ise, gerçi kurşunların izlerinden de anlayacaksınız, kurşun geçirmez camlara ve zırha sahip olması. Ancak görünen o ki özellikle muhalifler Babülaziziye'ye girdikten sonra yaşanan çatışmalarda bu araçta ya da araçta bulunanlar da çatışmalarda nasibini almışlar. Şimdi içeri gireceğiz ve bakalım içeride geride neler kaldı ve gelenler neler paylaşacaklar bizimle.
Kaddafi'nin karargahının düştüğü gün Babülaziziye'de olan İbrahim Çalışkan da sıcak dakikaları TRT Türk'e anlattı.
Ben bu taraftaki kapısında tanıklık ettim. Birkaç tane kapısı var tabii ki Babülaziye'nin.
İyi bir giriş yaptılar. Kapı açıktı giriş yaptıklarında. Tabii geriye çekile çekile askerler, onlar da ilerleye ilerleye giriş yaptılar. İçeri girdiler. Daha sonra şuradaki hemen şurada bir kapısı var. Buslim çıkışı. Yani Buslim girişi. O Buslim kapısında epey bir çatışmalar oldu. Epey sığınaklı bir çatışmalıydı. İnsanlar girdi. İnsanlar şu anda da giriyor, dolaşıyor. İlk gün insanlar girdi. Yani Libya'nın şu anda genelinde silah var. Ben burada 9 yaşındaki çocuk bir Kalaşnikov'la çıkarken gördüm. 9 yaşında.
Buradan bol bol silah aldı diyorsunuz o zaman. Yani buradaki silah depolarından.
Silah aldılar. Evet, silah depoları vardı burada. Buradan topladılar ve bu taraftan çıkış yaptılar.
Ekibimizin bir sonraki durağı Kaddafi'nin karargahının altından kentin çeşitli noktalarına açılan tüneller oldu.
Burası Kaddafi'nin merkezi olan Babülazizye'nin yer altındaki tünellerden sadece bir tanesi. Bunun gibi yüzlercesi var ve metrelerce uzanıyor, yüzlerce metre, hatta kilometrelerce olduğu söyleniyor. Ve herkes bu tünelleri merakla geziyor. Biz de şu anda onlardan birinin içindeyiz.
Muhaliflerin Trablus'a girmesiyle sırra kadem basan Muammer Kaddafi'nin bu tünelleri kullanarak kenti terk ettiği sanılıyor.
İşte Babülazizye'nin altında yüzlerce metre, hatta kilometrelerce uzanan tünellerden birinin içindeyiz ve yavaş yavaş ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi son derece düzenli bir şekilde hazırlanmış tüneller. Yani bu tünellerden içeride bulunan askeri birlikler ya da kaçmak isteyenler rahatlıkla istedikleri bölgelere geçebiliyorlardı. Bu tünelleri Kaddafi'nin de kullanmış olduğu iddia ediliyor, özellikle kaçmadan önce. Ancak gördüğünüz gibi şu anda Libyalılar, Trabluslular merakla burada bu tünelleri gezerek Kaddafi'nin yaşadığı yeri yakından inceleme şansına buluyorlar. Açıkçası bizim için de son derece güzel bir an, çünkü biz de bu tarihi günlerde burada olup bu anlara tanıklık ediyoruz ve sizlere de aktarmaya çalışıyoruz.
Kenti bir örümcek ağı gibi saran tünellerin nereye kadar uzandığı henüz bilinmiyor.
Kilometrelerce uzunlukta tünel var. Her biri birbirine bağlanıyor ama karanlık, girmek son derece riskli. Metan gazı oluşumu da var ve biz birazını gezdikten sonra tekrar işte bu merdivenlerden yukarıya çıkıyoruz.
Trablus'taki TRT Türk ekibinin bir sonraki durağı ise kentin düşmesinin ardından mahkumların salıverildiği Ebu Salim hapishanesi oldu. Kent düşmeden önce Kaddafi yanlısı güçlerin bazı mahkumları diri diri ateşe verdiği de ortaya çıkmıştı.
Ve şimdi cezaevinin kapıları sonuna kadar açık çünkü Trablus muhalifler tarafından ele geçirildikten sonra bütün mahkumlar serbest bırakıldı. Ancak gerideki izler burada yaşanan yılların ne kadar ağır ve zorlu olduğunun göstergesi. Gördüğünüz gibi yukarıda yine güvenlik kameraları var. O dönemde burada mahkumlar varken işte bu kameralarla izleniyorlardı. Ancak şimdi geride sadece o zor günlerin hatıraları var. Şu anda burada daha önce, yıllar önce yatmış olan Bir mahkumun yanındayız. Bize burada yaşananları anlatıyor. Yakın dönemde burada olmasa da daha geçmişte 1970'li yıllarda kurulmuş bu hapishane ve binlerce kişi, on binlerce kişi bu hapishanelerde mahkum edilmiş. Bize verilen bilgiye göre son dönemde serbest bırakıldıklarında Trablus kurtarıldıktan sonra 10-15 bin civarındaymış buradaki mahkum sayısı. Ancak çok önemli bir noktaya değindi. Az evvel kendisi de gösterdi. Hemen size anlatayım. İsterseniz şöyle bir hücreye girelim. Gördüğünüz gibi küçücük bir hücre burası ve burada geride kalan sadece iki tane yer yatağı görebiliyorsunuz. Mahkumun, eski mahkumun bize anlattığına göre bu hücrede 10 ya da 15 kişi birlikte işte bu şekilde kendisini de göster gibi oturarak yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlardı. Düşünün, bu kadar küçük bir hücrede 10-15 kişi sadece bu şekilde oturarak yıllarca yaşamak zorunda kaldılar. Birçoğunun kendisinin de ifade ettiğine göre akli dengesi işte bu şartlar nedeniyle bozuldu. Birçoğu da yaşamını kötü koşullar nedeniyle kaybetti.
Muhaliflerin kente girmesiyle birlikte hapishane görevlilerinin kaçtığı ve civarda yaşayan halkın hapishaneye girip kapıları kırarak mahkumları serbest bıraktığı belirtilmişti.
Evet, Trablus'ta kutlamalar devam ederken Kaddafi dönemine ait tüm izler de siliniyor. Yeşil bayraklar indiriliyor, yerlerine yeni Libya'nın üç renkli ay yıldızlı bayrakları asılıyor. Şehirde güvenlik de muhalif güçlerce sağlanıyor. Bu arada havaya ateş açılması tehlikelere yol açtığı için Kaddafi'nin karargahının yağmalanmasından sonra halkın eline geçen silahlar da toplanıyor. Levent Öztürk'ün izlenimleriyle devam ediyoruz.
Muhaliflerin kontrolündeki Trablus'ta Muammer Kaddafi'nin izleri yavaş yavaş siliniyor. Kısa süre öncesine kadar Kaddafi yanlılarının bayraklarıyla süslediği ve günlerce gösteri yaptığı Yeşil Meydan, bugünlerde muhaliflere destek veren on binlerin kutlamalarına sahne oluyor.
Burası bir zamanların Yeşil Meydanı, yani Kaddafi'nin simgesi olan, Libya'nın temsili olan yer ama şimdi ismi değişti, Şehitler Meydanı oldu. Ve gördüğünüz gibi binlerce Libyalı yeni dönemi burada kutluyorlar. Yarın bayram ve aslında çifte bayram demek de mümkün. Çünkü Libyalılar bir taraftan bayramı karşılıyor, diğer taraftan da Kaddafi rejiminin sona ermesinin mutluluğunu birlikte işte böyle paylaşıyorlar.
Kaddafi gitti. Artık özgürüz. Libya artık daha özgür bir ülke.
Kaddafi dönemi bitti. O artık gitti ve Libya'ya hürriyet geldi. Şimdi hepimiz özgürüz.
Binlerce kişinin yeni yönetime destek verdiği meydan sabahın ilk ışıklarıyla birlikte bu kez bayram namazına tanıklık etti. Trabluslular Kaddafi'siz ilk bayramı coşkuyla kutladı.
Libya'nın başkenti Trablus'ta Yeşil Meydan'da, şimdiki adıyla Şehitler Meydanı'nda tarihi bir gün yaşanıyor. Kaddafi'nin devrilmesinden sonra tarihinde ilk kez insanlar bu meydanda birlikte bayram namazı kılıyorlar. Hayatlarını kaybedenler için dua ediyorlar ve gelecekleri için hep birlikte Allah'a yalvarıyorlar. Burada şu anda gerçekten tarihi anlara tanıklık ediyoruz.
Kaddafi döneminin artık sona erdiğinin bir başka göstergesi ise okullardaki durum. Eski dönemin simgesi yeşil bayrağın yerini artık geçici Ulusal Konsey'in üç renkli bayrağı alıyor. Muammer Kaddafi'nin ünlü yeşil kitabı da öğrenciler tarafından ateşe veriliyor.
Kaddafi'nin devrilmesinden ve Trablus'un ele geçirilmesinden sonra muhaliflerin kontrolü altındaki Trablus'ta okullar ilk kez açılıyor ve göndere ilk kez bayrak çekilecek. Yani yeni bayrakları Kaddafi rejimi ardından muhalif güçlerin bayrağı Trablus'ta okullarda dalgalanmaya başlayacak. Ama yine de güvenlik tedbirleri alınıyor. Gördüğünüz gibi sağımızda solumuzda yine silahlı korumalar açılış programında da bize eşlik ediyorlar ve tabii ki de öğrencilere. Ancak şunu söyleyelim, büyük bir coşku var öğrencilerde. Burası bir kız öğrenci okulu ve herkes aynı şeyi söylüyor. Kaddafi gittikten sonra ülke çok daha farklı olacak.
Yaşanan büyük değişime rağmen güvenlik hala önemli bir sorun. Kentin güvenliğini Ulusal Geçici Konsey'e bağlı silahlı birlikler sağlıyor.
Trabluslular bayrama Kaddafi rejiminin sona ermesi ardından yaşanan mutlulukla girdiler. Elbette kentte yaşanan sıkıntılar var. Bunların başında güvenlik geliyor ama her tarafta gördüğünüz gibi Ulusal Meclis'in temsilcisi olan askerler kurdukları bu bariyerlerle ya da kontrol noktalarıyla güvenliği sağlamaya çalışıyorlar. Sokaklarda çok fazla insan yok ama yine de yavaş yavaş insanlar Kaddafi rejiminin sona erdiğinin farkına varıp sokağa çıkmaya başladılar.
Kaddafi'nin karargahının yağmalanmasıyla birlikte depolardaki silahların çoğu da halkın eline geçmiş durumda. Kutlamalar sırasında havaya açılan ateşse kent sakinleri için büyük bir tehlike arz etti. El değiştiren polis karakollarının ilk işi bu silahları toplamak.
Trablus'ta özellikle geçen hafta muhalif güçlerin kenti ele geçirmesinden sonra hemen herkesin elinde bir silah görmeniz mümkün. Köşe başlarında, sokaklarda, kontrol noktalarında. Bu silahların çoğu Kaddafi'nin bulunduğu Babülaziziye'de halk içeri girdikten sonra ele geçirilen ve kontrolsüz bir şekilde herkesin elinde olan silahlar. Ancak şimdi muhalif güçler yayınladıkları bildiriyle silahların teslim edilmesini istediler ve yavaş yavaş polis merkezleri yeniden açılmaya başladı. Görüyorsunuz burada yanımızda bir polis de var. Artık yavaş yavaş polis gücü kontrolü almaya başladı ve silahlar ya da benzeri maddeler, malzemeler yavaş yavaş halktan toplanmaya başlıyor.
Geçici Ulusal Konsey'in yöneticileri öncelikle iç savaş nedeniyle yıkıma uğrayan ülkenin yeniden inşa edilmesini hedefliyor. Bu süreçte gözlerin çevrildiği ülkelerden biri de Türkiye.
To express our gratitude and our thankful
Bu dönemde Türkiye'ye izlediği politika ve bizlere verdiği destekten ötürü teşekkür ediyoruz.
appreciation from the Libyan people to the Turkish government and Turkish people for their unique stand.
Türkler Libya'nın geçmişinde önemli işlere imza attı. Yeni dönemde de Türk firmaların burada faaliyet göstermesini istiyoruz.
And I went there many three times and I met with the officials and we found.
Yeni yönetim bir yandan yabancı yatırımcıları ülkeye davet ederken diğer yandan da Kaddafi'nin dondurulan hesaplarının kendisine aktarılmasını bekliyor.
وعلى آله وصحبه أجمعين.